Siyasi partilerimiz çok kıymetli temsilcilerimiz, Genel Emniyet Müdürümüz, çok değerli
Ramazanlar bereketli aylardır. Ramazanlar farklılıklarımızı bir tarafa bırakarak ortak değerlerimizin büyütülmesi gereken aylardır. Biz de Sivas'ta onu yapıyoruz. Sizlerle beraber onları yapıyoruz. Bizim için önemli olan ay yıldızlı bayrağın altında aynı kıbleye dönerek, aynı Allah'a inanarak ve aynı memlekette yaşayarak birbirimizi sevmemiz. Farklılıklarımızı zenginlik olarak görmemiz. Sivas'ta yaşayan herkes bu bilinçte ve Sivas'ta yaşayan herkes bu bilinçte olmalı. Saygıdeğer protokol, çok değerli katılımcılar.
Konuklarınızı sevgi ve saygıyla selamlarım. Sayın İsmet Yılmaz, Milli Eğitim Bakanı. Efendim şimdi ise
Yardımlaşmanın, dayanışmanın, cömertliğin, şefkatin ve merhametin ete kemiğe bürünmesi özellikle bu rahmet aylarında gerçekleşmektedir. Yüce dinimizin güzelliklerine erişebilmek ve nefsin tasallutundan sıyrılabilmek bu ayların sunduğu kutsal mesajlara vakıf olmakla mümkündür. İftar sofralarının etrafında inşa edilen manevi köprülerle kalplerimizde huzur, yüreklerimizde sıcaklık ve bakışlarımızda umut hakim olur. Eğer burada lokmalarımızı huzur ve güven içerisinde kardeşçe yiyebiliyor isek, bunu en başta canları pahasına görev yapan emniyet ve güvenlik güçlerimize borçluyuz. Ben buradan şehitlik mertebesine ulaşan canlarımıza ve gazilerimize borçluyuz. Ben huzurlarınızda tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifa, ailelerine ve ulusumuza sabır diliyorum.
Ülkemiz ve İslam alemi çok zor imtihanlardan geçmektedir. Etrafımız her alanda ateş çemberindedir. Bizlere düşen bu ateşi söndürmek, güveni, huzuru, barışı, sevgiyi, kardeşliği sağlamaktır. Bu da ancak birlikte olur. Gün ikilikten kurtulma günüdür. Gün dayanışma günüdür. Gün paylaşma günüdür. Allah'ı bir olan, peygamberi bir olan, kutsal kitabı bir olan, ortak olan milletin tarihi, geçmişi, medeniyeti ortak şekillenmiş, milletin geleceği de, idealleri de bu coğrafya üzerindeki kaderi de birdir, beraberdir ve ortaktır. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'ya akan kanıyla, bütün dualarıyla, sözleriyle, tavsiyeleriyle bize hırsın, tamahın, açgözlülüğün, gözü dönmüşlüğün, iktidar hırsıyla kırıp dökmenin, kalp kırmanın, cana kıymanın ne kadar yanlış olduğunu bizim için canını ortaya koyarak göstermedi mi? İşte onun için diyorum ki biz üzerinde yaşadığımız bu toprakların hep birlikte sahibiyiz. Bu ülke bizim, bu topraklar bizim, bu tarih, bu, bu medeniyet, bu topraklar üzerinde hepimiz biriz. Beraberiz ve kardeşiz. Devletin hizmetleri karşısında hepimiz eşit mesafede olmalıyız. Hepimiz bu ülkenin birinci sınıf vatandaşlarıyız. Milli birliğimizi artırıcı nitelikte mezhep farklılıklarımızı saygılı oymak, birbirimize daha hoşgörülü davranmak, birbirimizin hak ve özgürlüklerine, değerlerine daha samimi yaklaşmak, ortak toplumsal menfaatlerimizin yaşatılması açısından oldukça önemli görülmektedir. Ancak bu şekilde bir olacağız, iri olacağız, diri olacağımız unutulmamalıdır diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Başkanlarım, Sayın Müdürlerim, değerli mesai arkadaşlarım.
Hak yolunda şehit olan Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye, Çanakkale'den günümüz şehitlerine ve tüm geçmişlerin ruhları için oruçlarımızın, lokmalarımızın, ibadetlerimizin kabul için.